Tabii ki dine girmek olduğu gibi çıkmak da var. Dinin şartları var çünkü. Nasıl basit, hiçbir işe yaramayan futbol takımını tutmanın da bir şartı var. Fenerbahçeli olacaksan sarı lacivert forma gireceksin. Arkadaş ben Fenerbahçeliyim ama sarı kırmızı giyeceğim. Kırmızıyı çok seviyorum diyebilir misin? Ben Fenerbahçeliyim deyip de sarı kırmızı forma giyersen biz sana Fenerbahçelisin diyebilir miyiz? Ben Müslümanım deyip de gavur gibi yaşayan adama sen Müslümansın diyebilir miyim ben ya? Gavurların sözlerini söyleyen adamlara ha birader sen de Müslümansın diyebilir miyim ya? Müslümanım diyorsan, Müslümanım diyorsan Müslüman forması giyeceksin. Müslümanca yaşayacaksın. Müslüman sözleri söyleyeceksin. Bunları yapmıyorsan sen İslam hukukuna göre Müslüman sayılmıyorsun. Hoca sen mi karar veriyorsun bu işe? Ben ihtisas alanım olduğu için size naklediyorum. İslam karar veriyor.